Bırak gelsin abi, bırak.
Gelirken birini öldürmem lazım.
Hadi bakayım.
Evet var bura.
Yakar.
Kanka 5 kişi kör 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 vuruyorlar beni ya.
Yer kuruldu.
Tamam ya.
Ah, gitti taret.
Oğlum sen de bunu hep yiyorsun Black Mamba. Onu yeme işte.
Abi onu ben nereden yedim bilmiyorum.
Alarm botu kuruluyor.
B B B. Adam site içi bomba atıyor kahpe. Ya bunu yedik gene ki.
Alarm botu düştü.
Dönüyorlar bence.
Çıktı gitti mi?
O ne lan?
Bunu sikeyim.
Oo.
O ne öyle?
Ananı satayım.
Evan mı var?
Midi niye bıraktınız ki?
Bura.
Evan.
Geldi.
Bir düşman kaldı.
Burada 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 burada.
Dikkat.
Kanka benim smoke için ne oldu öyle?
Kanka ekmekti ya.
İyice bastırıp akıllarını alalım.
3 headshot arda arda. <laughs> Lan ona da 93 vurmuşum.
Av başladı.
Bura.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat.
Kapatayım mı?
Hepsi yukarı çıktı.
Ya kanka. Dur dur.
Biri gitti. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Kalabalık.
Bayağı vurdum. Canları bir.
Heaven'da.
Canları bir.
Evet oğlum.
Spike A'da düştü.
İkisi de burada, ikisi de burada.
Onun amını sikeyim senin ben ya.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Harikasınız lan.
Ananın amını koru mu dedi?
Var
B B B B B geldiler.
Gözlere dikkat.
Mid var sanki.
Mid mid mid.
Rezillik.
Nerede buzunu atayım mı?
Yakar.
Buzu kırıyor.
Eğlenme sırası bende.
Bura.
Aha.
Spike bende.
Lan o nasıl smoke? Veysel atma smoke ya.
Black Mamba çık, killeri sal.
Bura var. Zıpladı Ahmet.
Bir şey yok.
Duvar arkası olabilir.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Tertemiz.
Bak burada ya pusuyor.
Pompalı yapısmış kötü.
Temiz çalışırız.
Oğlum böyle bir savunma yok ama ha. Şşş.
Dolduruyorum. Botlarıma güvenebilirsiniz.
30 Sage.
Çok oku.
Spike yerleştirildi.
Dikkat. Gözlere dikkat.
<laughs> O neydi Erdinç abi?
Duvar varmış ya lan burada.
Kanka adam ses kasıyor ki bizim base'de amına koyayım adam.
Sinan hemen sağında lan, köşede lan.
Yakar. Sen bir soda iç.
Bir düşman kaldı.
Köşede.
Backside, backside, backside.
Duvar kuruldu.
Al işte ha.
Kanka.
Satış.
Benim yaptığımı gören var mı bu harekete karşılık bu hareket?
Ben gördüm abi, gördüm ben gördüm onu.
Sakin ve kararlı. Tamam mı?
Niye tarıyorsun? Adam zaten arkasını döndü sana teslim oldu. Gene B.
Tamam, siz taramayın.
Biraz hareket.
Yo B yok. Ahmet abi senin sesin.
Onu kullanamam.
Oy.
Al. Mid geldi.
Spike A'da düştü.
Ya bu kanka yürüyerek sıkıyor. Kurban olduğum ya.
Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka 120 Sage. Uf, çıldıracağım ya. Var bura.
Geldiler.
Gözlere dikkat.
Kaldıracak ya adamını.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Bura var. Kalabalık.
Dönmeyecekler gibi.
Beni kaldırman lazım çocuk.
Canını çaldı. Yo senin değilmiş lan bu.
Dönüyorlar, sudan dönüyorlar, sudan döndüler.
Yük kalmadı. Görevin daha bitmedi.
Aa, sen de mi yapabilirsin?
Girdi adam.
Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
Kanka bunlar nasıl vuruşlar amına koyayım ya?
Spike yerleştirildi.
Allah kahretsin ya.
Bir düşman kaldı.
İçeride o da gel.
Vurdu, vurdu.
Oğlum mermim yok lan.
Gel gel gel. İçeride.
Biliyoruz yerine.
Garaj içi.
Ama Cen var.
Canım az.
Abi, tut.
Canım az bekle ben tutacağım. Sen git bekle gösterme.
Uç bakalım. İleriyi tarıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah. 103 vurmuşum Ahmet.
Tek tabanca.
Ya kanka.
Av başladı.
B.
B.
Sarmal bomba yolda.
Yok mu?
Sarmal bomba çıktı.
Evet diyor.
Sarmal bomba yolda. Dikkat dikkat.
Bitti gitti. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme
İki mağara var iki.
Of, 45 vurdum şeye Reyna'ya.
Bir düşman kaldı.
45 ama ultisi açık.
40 da ben vurdum.
Dikkat edin, ultisi açık.
40 da ben vurdum.
Harikasınız. Oğlum böyle bir savunma yok ha.
Rahat değil diyorum ben de.
E boş.
Hadi biraz hareket. Yakar.
Buradalar ha.
Gözlere dikkat. Hop yukarı. Şok oku.
Dönüyor. Sudan dönüyorlar.
Çok kötü körler attım ya.
Spike bende.
Olsun, olsun.
Spike A'da düştü.
Biz gelemiyoruz oğlum oraya.
Lan. Öyle lan.
Reyna geldi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike ortada düştü.
Yakar.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
4'te 4. Yakar. Dikkat.
Son 30 saniye.
O iyi can azaldı onun. Onu ben öldürdüm, kaldırdı ha.
Spike bende.
Canı yok.
Aha. <laughs> Nasıl tarıyor ama?
Gerçek baskı neymiş hissettiniz mi bakayım?
Ay Veysel bak bir daha böyle oynamam ha.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
<laughs>
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Be boş.
Be boş ver.
Gözlere dikkat.
Girmiş oğlum adam sayda.
Hadi biraz hareket.
Adam kuruyor sayda.
Kuruyor tabi.
Spike yerleştirildi.
Bu ne kardeş ya?
Yürü git.
Kulağa vurdum biraz.
Şok oku. Yakar. Dikkat. Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Lan.
Taret gitti.
Arkadan geliyor.
Arkada biri.
Bir düşman kaldı.
Kanka ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Site'da değil, geliyor abi.
Harikasın lan.
Odaklan Sova.
Neredesin sen?
Bana güvenin.
Gidin, ben kendimi kapatırım Spike'la. Siz süreye oynayın yeter.
Bariyer yerleştirildi.
Aha, smoke geldi.
Girdim ya, arkandayım. Arkandayım.
Dolduruyorum.
Lan böyle bir site sokuş yok ya.
Durmuyor.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Boş sayda Kardeş.
Oo, burada dolu.
Hedef A'da. Dolduruyorum.
63 Reyna 24
Dolduruyorum.
Heal yok mu lan? Bir canım var amına koyayım.
Sürüyor oynayın.
Uzun tarafından geliyor bizim geldiğimiz yerde.
Gösterme.
Soldan geldik Ahmet abi.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Heal basmıyor ki Ahmet abi şeye.
Basmıyor.
Nereden basmıyor
oğlum? Nasıl basmıyor?
Oğlum site'da adam var.
Ya kardeş kimde? Aha.
İyi savaştı.
Sinan, saydın içinde nasıl pusacak bir yer buldun ya?
Aa giriyorum ha.
A mı?
Giremiyorum ha.
Veysel.
Gözlere dikkat.
Oğlum Reyna buradaydı ya
Evet kanka.
Evet.
120 Reyna.
İki mit var.
Oradan gelecek. Oradan gelecek ikisi de.
Ama sen kes kanka.
Çık arkamda dur.
Bende bir klasik var.
Bir düşman kaldı.
Harikasın oğlum.
Dolduruyorum.
Lan bizim base tarafıydı.
Bunu bilmiyorum.
Seni kovalayan değil miydi o?
A gidin abi.
Aa burada burada. Herhalde.
Biliyorum oğlum, o yüzden gidiyorum.
Aa git. Aha, Mitte mitte.
Burada, burada.
Kardeş info veriyor.
Oğlum ben bildiğim için direkt koştum zaten.
Son 30 saniye.
Hiç bakmadım.
Ama bende şerif var.
Sosu var mı lan bunun? Şu an.
Oğlum buradan görünüyor mu Spike görünüyor? Ama ikimiz de oraya çıkak gel. Atma, atma.
Kanka gösterme, sürüyor oyna. Hiç pikleme.
Görüldüler.
Ha.
Ama
Yeri de belli.
Ben Heaven'dan bakacağım kanka zaten çözemem.
benim flashlarım var ki.
Aşağıdan gidiyor.
Sert Şerif oynuyor ha. Dikkat edin.
Ama ben flashlarla şey yaparım.
Yarram oynar.
Hiç bakma kanka.
Kanka bir tane flash'ım var.
Kanka onu sikeceğim ya.
Lan.
Ah smoke attı.
Dolduruyorum.
Aklını alırım onu. Yavaş atsın.
Yok herhalde.
Güzel eko aldık lan.
Ha?
Kapatıyor.
Oros.
Can mı gitti? Atayım mı?
Yok yok atma. Canımı bırakmadı ya.
Nasıl koşuyor piç?
Bariyer yerleştirildi.
Kanka rotate atarız. A koşarız. Nerede spike at hele sen bana.
Spike bende.
Kapattım ha burayı.
Base'den dönüyorum ben.
Oha ya oğlum nasıl oluyor oynuyor ya?
Dönemedi kanka dönemedi.
Base'den dönüyorum.
<laughs>
B boş.
Dikkat.
2 var Heaven. Heaven 2. Heaven 2.
Dur lan.
Heaven 2. Heaven 2.
Lan Reyna'nın NS'si var lan.
Lan ne sevmiş.
Beraber çık gel.
Hop yukarı.
Sarmal bomba yolda.
İleriyi tarıyorum.
Sarmal bomba
135
Buldum.
İş tamam.
Dolduruyorum.
Son 30 saniye.
İkisi Heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neydi bu kanka?
Ama yaranamıyoruz kanka işte.
B'ye gireceğiz mi?
Sakin.
Av başladı.
Dolduruyorum.
Ne yapacağız?
Heal lazım.
Görüş sağlıyorum.
Senin için.
Oğlum gelin gelin. Yarrak gibi beklemeyin orada ya.
B'ye gireceğiz mi?
Ya gerçek mi bu ya?
Geldi amına koyayım oynayacağın oyunu sikeyim. Uy, bir tane daha var lan. Bir tane daha var lan.
Kurdum B'ye. Kendi bölgelerinde adamlar.
Duvar kuruldu.
Ama nerede dedin sen lan?
Kanka en son benimle o savaştıydı. Yani dönmediyse bir şey diyemem. Dönmüş olabilir.
Arkama bak sen.
Mermisi bitti herhalde. Oho Erci
Gözlere dikkat.
Geldi kapı. Görünüyor yerde.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi lan Erdinç Çözdü.
Kanka
Vallahi çözdü. Hı hı.
ya harikasın Apo ya.
Aha çözemedim abi.
Veysel gel. Shift yapıyoruz Veysel gel. <laughs> Shift shift.
Oğlum kendi base'imizdeyiz lan.
Olsun.
Görüş sağlıyorum.
Açılan olursa indiririz gel. Gösterme. Cover al cover bak.
Gözlere dikkat.
Ya ama ben senin Reyna gibi gene kaldıracak.
Ama ben seni sikeceğim.
Gel Veysel gel.
Enç abi ben şey yapacağım diyor da. Piklerini düşüreceğim diyor da. Ben düşüremiyor hiç.
Kim patlatıyor ben onu söyleyeyim.
Böyle böyle bu oyun taktik oyunu taktik.
Spike orada mı kalacak?
Kim kim patlatacak şimdi sor.
Alıyorum ben.
Spike bende.
Bu sefer tutarlar ha burayı Erdi. Aha.
Götten yiyecek şimdi bizim Sage.
Yakar.
Kaldırayım mı Erdinç?
Ne lan?
Gel gel abi patlarız. Mid kalabalık. Veysel geliyorum, dur Veysel gösterme Veysel.
Dikkat.
Veysel kurul oraya, bekle beni.
40 vurdum ya.
Heaven'da Veysel.
Sağlıydı.
Reis PG yok.
Son 30 saniye.
Headshot'ı var Clove'un.
Kapalı kurdum, kapalı kurdum.
Clove'a 40 da ben vurdum ha.
Headshot'lı.
Bir düşman kaldı.
Yan tarafı kapatıyorum.
Geldi.
Tamam kapattım yan tarafı, sıkıntı yok. Süreye oynayın yeter. Veysel gösterme sen. Olsun kanka, iki el kazandırdın. Kill almasan ne olur?
Heal heal heal.
Heal adam B'de.
babalar
Sis attım ha.
Geldim abi. Ultim var.
Hı? 7 de can.
Sen orospu çocuğusun reis. Tamam.
Ultim var. A side'a koşayım mı?
Ultim var.
Adam var.
Koş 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 koş. Veysel kaldırdım.
Heaven var.
Aldım Heaven'ı. Bakıyorum. Gel döneriz, gel döneriz, gel döneriz.
Niye dönek?
Kanka süre var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mid'de kaldı.
Ortaya kurdum buraya, buraya kurdum.
Tarek gitti.
Sağ tarafı kapatacağım.
Alarm botu çıktı. Dolduruyorum.
Kanka ikiniz de aynı yerdesiniz ama vursanıza.
Görmüyor
Solun geldi Veysel. Sol.
Yakar.
Veysel kulaklığın yok mu?
Yok.
He tamam.
Sakin olun kanka ya.
Sen nereye?
Atmayayım ultimi.
Atma
Göstermiyor mu buradan? Aha. Gidiyor
Ama yerimizi belli ettin Ahmet abi.
Gelin counter wall yapak. Aha göründü kanka orada ya.
Bu çocuğu kanka.
Spike ortada düştü.
Ya Rabbim.
Çok oku.
Ya. Atmayın ultileri kanka.
Al işte. Direkt pick attı, öldüm ki.
Bu da öldü amına koyayım. Ben de Spike'la. Lan bura geldi lan.
Aha. Ye çıktı bu. Yo mide çıktı.
Heaven geldi kanka Heaven.
Yo yo mide çıktı.
Ama Heaven geldi.
gel. Gel mide çıktı o.
Al ikisi de burada şimdi.
Gözlere dikkat. Kalk yerine yat.
Öyle flash atılmaz aslanım.
Bura mid. Bura. Bura.
Gel gel gel. Site boş büyük ihtimalle.
Hop yukarı.
Var var, site'da biri var.
Claw var site'da.
O zaman ne yapak?
Gel dönek amına.
Oynayalım.
Şey asansör geliyor.
Yapabiliyorsanız artık yapın.
Yavaş yavaş. Bas sen. Bekle Veysel, bitmeye yakın.
Girmeyin ha içeri. Lan oğlum.
Çok güzel smoke olsun. Smoke iyi. Başka smoke kullanma ha Veysel.
Hadi yavaş. Yavaş yavaş yürüyek kanka.
Yani hoş kanka.
Ananı götünden ya.
Asıldık. Ultiyi kullanma Veysel. Ultiyi kullanma. Gel dön dön. Biz mi dönüyoruz?
Kanka
Dolduruyorum.
Can veremiyorum.
site'dakini yerdik aslında.
Tek değil mi bu? Yiyek solda hemen.
Evet tek amanın tek.
Gel.
Ultim var, ultiyle gireceğim ona.
Buraya kadar.
Solda kanka.
Girdim.
Hadi biraz hareket.
Ya önde ya arkadaki solda.
Ta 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 ta.
Ha? Aha geldi.
Dikkat dikkat.
Kurdum Sino.
Spike yerinde.
Ses verme lan. Yerimizi belli ettik ya.
Bir düşman kaldı.
Vur onu artık abi.
Burada. Reis burada.
80. 90 duvarın arkasında 90.
Burada burada.
Görüş boğuluyor.
Duvar arkası.
Dikkat. Gözlere dikkat.
Kaçtı lan duvarın arkasında.
Tabanca tabanca.
90. 90.
Heaven gelecek.
Yok ya dümdüz koştu.
B'sine kaçtı. B'sine kaçtı.
Aptal ama neyi seviliyorsa oyun bitti amına.
Kaç.
Abi duymuyor musun sesini abi sen? B'de kaçtığını.
Dümdüz kaçtı dedim oğlum ben.
Yolumuza çıkmış.
40 da vurmam bir daha Veysel. Bu oyunu da
Saldıranlar kazandı.
Bize bir daha karşı gelmeyin.
oynamam yani.
Kardeş.
Ya lanet girmesin ya. Kolaysınız yazıyor pezevenge bak.
Benim kumarım biter.